Tamam baba, okey. Hadi sağ ol, görüşürüz. Aha, ben de öyle söylüyorum.
Evet, çok değerli basın mensupları. Dün 17 civarında büyük sanatçımız Kadir İnanır hastanemiz acil servisine gelmiştir. Hızlı bir şekilde tetkikleri yapılmış ve beyin damar hastalığı ön tanısıyla servise alınmıştır, yatağına yatırılmıştır. Kendisi dün akşam bizzat ziyaretimde bilinci açık, koopere olup yakın takip edilmek üzere kendisine de bildirilmiş ve şu anda da yakın takibimiz devam etmektedir. Bu beyin damar hastalığı seyri açısından hafif, gayet hasar vermeden atlatılabildiği gibi daha ağır sonuçlar doğurabileceğinden birkaç gün daha yakın takibi gerekmektedir. Gerekli önlemleri almış ve tedavisine başlamışızdır. Hastamız da şu anda yine koopere bugün. Herkese selamı var. Saygılar sunuyor, teşekkür ediyor ve biz de yakın takibimiz ve tedavimiz devam etmektedir. Tabii beyin damar hastalığı olduğu için şu anda hastanemiz bu hastalığın tedavisinin tüm doktor, ekipman ve cihazlara sahiptir. Ayrıca böyle durumlarda hastanın seyahat etmesi uçakla da olsa sıkıntılı olabileceğinden bu riske girmemek gerekir. Tıbben sevki birkaç gün sonra olabilir. Şu anda felçten söz edemeyiz. Hastamızda böyle bir durum yoktur. Ancak gelişebileceği endişesiyle zaten yakın takip ve tedavi ediyoruz.
Sayın Kadir İnanır'da bir beyin damar hastalığı, bir beyin damar tıkanıklığı düşündüğümüz için şu an kendisini takip almış durumdayız. 3 yıl önce de benzer bir durum yaşamış kendisinde. Yine bir beyin damar tıkanıklığından şüpheleniyoruz şu anda. O yüzden takip etmeye çalışıyoruz. Çünkü hocam da söylediği gibi bu hastalıklarda birkaç gün geçmeden ya da tablo tam netleşmeden bir şey söylemek çok mümkün değil. O yüzden kendisi de şu an hem istirahat etmesi amacıyla hem de yakın takip amacıyla servisi izlemeye devam ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkürler.